ASA Teknoloji Ayrıcalıklar Dünyası'ndan herkese merhaba. Ben Ahmet Sefa Ateş. Şu anda elimde mini tripod selfie çubuğu karışımı bir şey var arkadaşlar. Çok güzel bir ürün bu. Bunun normalde Instagram'da uzun detaylı videosu var ama ben bunu YouTube'a özel çekiyorum. Bu ürünü ben de kullanıyorum video çekerken. Şimdi sizin için bunu anlatacağım ve nasıl kullandığımı göstermeye çalışacağım. Lütfen beğenmeyi, takip etmeyi ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şöyle önce detaylı bir şekilde göstereyim. Ürün bu şekilde. Hep dediğim gibi hem mini tripod, şöyle uzuyor da aynı zamanda. 70-75 santim uzunluğuna çıkıyor uzun hali. Kısa da yaklaşık olarak 20 santim falan. Yani şöyle 20-25 santim falan aşağı yukarı. Şöyle ayaklarını açabiliyorsunuz. Bunun güzelliği şu. Bunun bir tane şurada kumandası var. Kumandasına uzun basıp Bluetooth'ta bağlıyorsunuz. Selfie.com çıkıyor. Ve kumandaya basarak telefonunuz video, kamerası video veya fotoğraf modundaysa basarak uzaktan 10 metre çekim alanı var. Fotoğraf veya video çekimi başlatıp durdurabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. İçerisinde ufak bir düğme pil var. Pili bittiği zaman, daha pili biten olmadı ama pili bittiği zaman onu değiştirebilirsiniz. Şurada bir tırnağı var. Kaldırıp pilini takıyorsunuz. Şöyle şunu bir yerine koyayım. Bunda hani selfie çubuğu gibi de kullanabilirsiniz. Şu kafası dönüyor bunun. 360 derece dönüyor. Aynı zamanda şöyle şurası da açılıyor. Şöyle. Geniş telefonlar da oluyor yani, bilginiz olsun. Şu şekilde selfie çubuğu gibi kullanabilirsiniz. Veya çekim yaparken de bu şekilde kullanabilirsiniz. Telefonları taşıyor yani mukavemeti yerinde. Ben şöyle şu şekilde kullanıyorum, bilginiz olsun. Şöyle ayarlıyorum bunu. Şöyle yapıyorum veya işte ters kamera, hani arka kamerayı kullanacaksam veya şöyle yapıyorum, onu da göstereyim. Şöyle buradan bakıyorum, ayarlıyorum ve işte atıyorum ne anlatacağım, bunu anlatacağım. Bu şekilde böyle çekiyorum. Hem de görüyorum yani, bu şekilde görüyorum da. Güzel bir ürün bence. Çok kaba değil. Normalde biliyorsunuz tripodlar büyük olur. Taşıması zor olur. Bunun en güzel yanı taşıması çok kolay. Çünkü böyle hop yaptın. Bu kadar oluyor. Zaten koy cebine, devam et. Çantana kenarına koy. Ceketin cebine koy falan filan. Devam et. Kafasının dönmesi, isterseniz dik konumda çekim yapacaksanız, Instagram, şimdi Instagram'a mesela ben paylaşıyorum. Dik konumda paylaşıyorum. YouTube'da yatay paylaşıyorum. Instagram'da dik konumda paylaşacaksanız bu şekilde çekim yapabilirsiniz. YouTube'da yatay şekilde kullanabilirsiniz. Yani nasıl istiyorsunuz öyle kullanabilirsiniz. Şöyle Şöyle biraz daha kaldırayım. Duruşunu da göstereyim. Birkaç şeyde hani böyle durur mu durmaz mı diye düşünüyordu insanlar ama görüyorsunuz taşıyor, duruyor yani. Ben de şu anda Galaxy A70 takılı buna. iPhone 7 Plus'tan sonraki bütün modeller aşağı yukarı bu boyda. Samsung'un yeni çıkarmış olduğu telefonlar Note 20 Ultra dahi zaten aşağı yukarı bu boyda. Yani en büyük telefona göre tasarlanmış, duruyor ayakta. Ve dediğim gibi güzel bir özelliği kumandası var. Telefon burada duruyor. Ben de atıyorum işte şuradan çekim yapacağım. Şöyle dursun. Böyle bastım. Avcılıklar Dünyası'ndan herkese merhaba. Ben Ahmet Sefa Ateş falan diye bu şekilde işiniz bitti. Bas düğmeye, koy yuvasına geri şeklinde kullanabiliyorsunuz. Valla güzel bir ürün dediğim gibi satış için, satın almak için Instagram sayfama ulaşabilirsiniz. Oradan benimle irtibata geçebilirsiniz. Yorumları da var. İnsanlar memnunlar. Canlı video çekenler, öğretmenler, çekim yapanlar, dışarıda çekim yapanlar, yani herhangi bir yerde çekim yapanlar da mesela el genelde titreme olur. Hani telefon böyle yani insanın eli titrer çünkü bir zaman sonra ayakta kalınca, havada kalınca. Ama bunu da böyle sabit tutabiliyorsunuz. Titremeyi gerçekten önlüyor. Güzel bir ürün. Teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da atın lütfen. Diğer videolarıma da göz atın. Şu anda etrafınıza dönüyor olması lazım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.